Arkadaşlar yepyeni bir videoda karşınızdayım. Bugün sizlere yepyeni bir video diyorum. Pardon arkadaşlar. Kanalı yeni kurdum. Yanımda şu an gördüğünüz gibi birisi var. O da kuzenim. Merhaba.
Merhaba.
Evet, şu an onunla oynuyoruz. Evet. Arkadaşlar kuzenim birazcık utangaç. Bu karakterle mi olacak? Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler. Ne oynayalım? Ne oynayalım?
Bilmiyorum.
Evet arkadaşlar, 500 aboneye özel yüzümü gösteriyorum. 100 aboneye özel de bir video çekeceğim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Tamam, sana niye vuruyorum ben? Bana sana niye vuruyorum? <laughs> Sen internetin mi donuyor?
Birazcık.
Ben donmuyordum.
Ha, internet gitti. Benim iki silahım var, çok güzel.
Aynen. Arkadaşlar daha yeni yükledi de. Çok uğraşmıyorum. Vur şunlara.
Oha! Ölmedim bir tane.
Hayır. Aa!
Sen de mi öldün?
Ben karakteri daha yeni aldım. Alışamadım arkadaşlar. Daha yeni aldım karakteri. Yeni çıktı. Büyük kutudan.
Ben karakterimi değiştireceğim.
Tamam.
Benim karakterim çok yavaş gidiyor, neden? Hangisini seçeyim?
Hayırlı.
Hadi hazırım. Kolunu çek.
Ara sıra kavgalar yaşanabilir. Ara sıra bir değişik sesler gelebilir size arkadaşlar. Ondan kusura bakmayın. Donmuyor mu? Donuyor mu? Şimdi donuyor, evet.
Kaptım. Bir tane daha gördüm ben.
Gidiyorum.
Kır onu da. Kır. Kır. Kazandık.
Arkadaşlar ilk yorumu atana kalp atıyorum. <laughs> Gerçekten ilk şey bana kaç dakika olmuş? 2 dakika. Arkadaşlar 15-20 dakika sürecek. Ne videolar çektiğimi konuşayım. Arkadaşlar PUBG severseniz PUBG çekeceğim. Roblox çekeceğim. PES çekeceğim. Brawl Stars çekelim ara sıra. Başka ne istediğiniz oyunu yorumlara yazarsanız çekerim onu da. Ama hep PUBG gibi olacak. Öldün mü? Kaç kaç, hareket et kaç.
Oradan da birisi geliyor.
Vurma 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 vurma. Arkadaşlar görüyor musunuz benim? Çok iyi oynuyorum ya. Çok iyi oynuyorum ya. Arkadaşlar iki taraftan sıkıştık. Kaç geldi kaç.
Ben senin yanından ayrılayım, çok korkuyorum.
Aa ultisi oldu, kaçma. Kaç, ondan kaç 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 kaç, ultisi oldu.
Kaçamadım. Benimki şey şurası hareket etmiyor.
Ama şansımız yoktu. 8 yüklü buz. Baz. Buz diyorum ya.
Dur ben de oraya çıkayım.
Ay. Arkadaşlar eğer isterseniz hesabımı bana arkadaşlık isteği atabilirsiniz.
Yanına geleceğim. Kutu gördüm.
İlk başlarda böyle videolar sıkıcı olabilir. Gittikçe daha da güzelleştirecek. Haberiniz olsun.
Üç enerji. Geliyorlar geliyorlar.
Tabi tabi efendim. Ha, kaç. Helal.
O öldürdü.
Ha? Alttan geliyor. Samet. Kaçma Samet. Tam.
Falan şunu al şunu.
Yok.
Kay diyorum azıcık.
Arkadaşlar.
Kay artık.
Alamadım. Gel. Gel gel. Hayır yavaş yavaş.
Benimki yavaş gidiyor.
Sen güçsüz karaktersin. Ben yukarıyı göremiyorum.
Ayı gönderemiyorum. Hı.
Aldım. Of, beni yaktı. Beni yaktı.
Yes.
Arkadaşlar bu tek başına buradan çıkamaz. O arkadaşlar bekleyin, yanlışlıkla geldi. Bom. Yardım et, yardım. Gitme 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 gitme.
Ben gitmiyorum.
Kaç kaç kaç.
Öldün mü?
Ay kaç, evet kaç. Hareket et sürekli, hareket et. Hareket et sürekli diyorum. Lan oraya kaç.
Aa, zehire giriyorum.
Daha da zehire gidiyorsun. Git şuna.
<laughs> Evet. Ne yapayım, çıkarsam orada şeyler var. Onlar var.
Arkadaşlar kötü oynadığıma bakmayın. Kuzenim var diye birazcık kötü oynuyorum.
İyi oynasana olur ki.
Bak şimdi Edgar, bak şimdi Edgar'la yargı dağıtacağım.
Bak.
Edgar diyor.
Ay.
Aynen öyle. Evet, benim en sevdiğim karakter bu da Edgar.
Kendi kafasına vuruyor. Çünkü.
Dediğim gibi arkadaşlar, sıkıldıysanız ilk başlarda böyle sıkıcı geçer videolar.
Bir sonradan fişek gibi gelecek Mert.
Aynen, sonradan fişek gibi geleceğim. Ama Edgar kaç, sen kaç, oraya gitme sakın. Yine kaç. Daha 80 kupası zaten. Eksi yiyorsun bu arada yenilirsek. Kupan gidiyor.
Hayır.
Kaç kaç. Aslı şey etme, kaç.
Beni orada sanıyor.
Ben geldim. Vuruyorum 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 vuruyorum. Vurdum, öldürdüm onu.
Tamam.
Hayır hayır.
Şurada enerji var.
Enerjiyi boşver. Alacağım onu.
Aldı ya. Onun neden hiç canı gitmiyor?
Hayır. Canım az. Vur vur vur. Vur.
Vurdum.
Al o enerjini.
Arkada birisi varmış. Beni yemiş. Bir ninja yine geldi.
Ah! Ultisini kullandı.
İkinci mi oldu? Kaçıncı oldu?
Üçüncü. Eksi. Hemen artık diyor. Dördüncü olmuşuz. Ben eksi yedim. Hemen başlat. Arkadaşlar, bu oyundaki en sevmediğim harita gelmiş. Valla en sevmediğim harita.
Nita.
Ne
Neden sen gittiğin yerleri açık bırakıyorsun?
Ne bileyim. Kanala abone olun, like atın diye.
Tik.
Mavi tik. Şurada adam var. Şimdi ben seni... Evet arkadaşlar, video... Şimdi ben seni becereceğim.
Oo,
Beleş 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 değil. Sakın sen orada dur.
Ne beleş?
Oh. Beleş yükü almaya gittiğim zaman öldüm.
Benim yerime sen ana.
Hayır hayır hayır.
Ana ne yaptın?
Lan ana. Arkadaşlar, yanlış bir şeylere geldik. Geldim.
Ne gelmiştin lan? Düğündeymişsin.
Düğündeymişim.
Düğündeymişsin.
Arka kaç! Aşağı dur, kaçıyorum. Hareket et, hareket hareket et. Hareket
Gerçekten sesi böyle.
Aa, al bak, hareket et. Hadi oyuna gir. Buluyorlar.
Yine mi değiştiriyorsun karakterini?
Her zamanki gibi aynı.
Şu benim bir sürü karakterim olsa keşke.
Benim 40 tane karakterim var arkadaşlar. Ben hani en sevdiğim. Ne dedim ben?
Seçtim. Bunu seçtim yine.
Ben savaşıyor muymuşum? Al sana şey gel.
İzleyecekmişim ben.
İzledin mi sen benim onu?
Aa.
Ben çıktım ki oyun. Dur. Evet arkadaşlar. Kuzenime bir şey geldi. Spreyle ne alaka?
Oo.
O bu ne lan? Ha.
Aa, sen o yüzden. Tamam anladım. Tamam anladım. Tamam.
Hadi. Nani'yi arttırayım ya. Arttırdım Nani. Yani artık sen daha güçlüsün. Hayır. Ana Nani'yi seçeceğim. Nani, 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 Nani. Nani. Bunun ismi Nani.
Ne yapayım? Kani. Kolumu çizdim.
Arkadaşlar Nani çok fazla hasar bilir. Brawl Stars oynayanlar bilir. 12.000 kupa olacağım yakında. 11.700 flame.
Birisi
Göremiyorum ben şu an. Aa! Leon var. Leon Reis. Saklanma ya. Gördüm. Low var, low.
Oo, nasıl vuruyor lan bu?
Ben öldürecek.
Ben de öldüm.
Aa, canım az. Leon bana vurmasaydın keşke. Artı bir. Artı dört almış.
Bir şey diyeceğim. Uzaktan iyi vuran hangisiydi?
Uzaktan kesin.
Ben almıştım yani.
Uzaktan iyi vuran.
Oh, tamam. Bunu seçeceğim.
Ben iyiyim Nani. Orada ben iyiydim yani. Hadi.
Sende bu karakter var.
Var. Hazır.
Ben böyle hazırım. Hazırım değilim.
Ama arkadaşlar videoyu 15 dakika yapacağım. 4 dakikamız kaldı.
Hı.
Hı hı.
Oo.
Güzel oluyor değil mi?
Evet, çok iyi vuruyor.
Çok iyi aynen.
Ama keşke 5 tane şey olsa kotamız.
Yok.
Vurma kotamız. Hayır. Mert yardıma gel.
Ya sen benden niye ayrılıyorsun?
Ne haber Mert Baba Pro?
Bir tanesini atmam lazım. Ya ama.
Ben ölüydüm.
Ölü müydün?
Ha.
Ben bilmiyordum ki. Yeter ha. Bana efsanevimi aldırıyorlar. Benim daha efsanevim yok.
Kafan çıktı.
Arkadaşlar benim daha efsanevim yokmuş, bunu almadım. Sadece şeyim varmış. Sendin varmış efsanevi olarak. Efsanevi yok. Sadece sende var. Ondan nasıl çıkarmışım? Çok.
Sen bu arada çok güzel karakter.
Hı? Kim, seninki mi?
Evet.
Ben nasıl sıkıyorum mesela o spreyi?
Ama sen almamışsın.
Aa, ama ala bastım. Aa, almışım bak.
Ha.
Mert, birisi geliyor.
Almışsın. Kaç. Buraya orada dur. Sana bakacağım diye öldüm ya. Ben de alıyorum, sen bekle.
Hı, geldim. Çıkayım mı ben de yardıma?
Çıkma. Çık çık çık. Ya abi. Dur dur, girme oraya gir. Oğlum lan. Daha da kötü yere gidiyorsun ya. Arkadaşlar, siz böyle hatalara bakmayın lütfen. Evet, geliyor. Ne geliyor? Bunu biz arkadaşımla eskiden çok yapıyorduk. DYNMK Dynamike diyorduk. İkinci sınıftayken.
Ne diyorsunuz?
DYNM Dynamike diyorduk.
Aynı demek be.
2000 kupaya geldiğinde alıyorum bunu.
Ha.
İsmi Dynamike ya.
Dynamite.
DYNM Dynamike diyorduk arkadaşlar. Adam var adam. Evet, şu an Çince konuşuyor.
<laughs> Yo, ne Çincesi?
Lan şuna yardım et.
Çince konuşuyor.
Ben yapamıyorum.
Ben de o tarafa vuruyorum.
Ya şuna yardım et.
Geliyorum.
Aldım bir tane vurdum.
Ben o tarafa niye vuruyorum?
Adam nerede? Adam yok, adam yok. Ne adam? Adam mı o? Mortis var. Bu beni yer. Bu beni yer. Yapma. Oğlum. <laughs> Kaç. Lan vurma vurma. Yerinde vurma. Yerinde vurma. Evet arkadaşlar, son dakikalar, son saniyelerimiz.
Kaç dakika kaldı?
Dediğim gibi bitti ki. Az var. 30 saniye, yok 20 saniye. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Eğer ilk yorumu yazana kalp atıyorum. Sizi seviyorum. Görüşürüz.